Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Five Nights at the Freddy's. Şöyle kameramı kenara koyayım. Gece 4'ten devam edeceğiz. Ben gece 4'ün videosunu çektim mi hatırlamıyorum aslında. Yani 3'ü çekmiş olabilirim, sonra 4'e geçmiş de olabilirim. Hadi bakalım geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz bilmiyorum. Başlayalım. Ben sesi bir ayarlayayım yine. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gece 4'te elektriksiz enerji gerçekten <laughs> hiç dayanmıyor. Ben öyle Freddy yüzünden kaç kere kaybettim. Biraz oynadım. Bir 10 kere falan oynamışımdır belki. Elektriği hiç kullanmayacağız şu anda. Bir bakayım. Gördüğünüz gibi hemen gitmişler. Foxy de gitmiş. Şaşırmadım nedense. Nasıl koşacak bakın. <laughs> Kapıyı tekmeliyor şu anda. Gitti. Şu anda bize önemli olan sadece şu en yakınımızdaki odalar, bir de Foxy. Bunlara da göz atacağız. Diğerleri bizim için önemli değil. Şu sorun ki Freddy buraya ışık tutunca Freddy gözükmüyor. Sadece kameralardan gözüküyor. O zaman kapıyı mutlaka kapatmanız lazım, yoksa sizi yakalıyor. Şu anda yapacak bir şey yok. Sadece böyle bekleyeceğiz. Saat 1 ve 83 enerjimiz. Sessizlik çöktü. Aferin, Foxy gibi olmanız lazım hepinizin. Bakın yerinde duruyor Foxy. Ne kadar da akıllı. Foxy, seni tebrik ediyorum ben. Saat kaç? Evet, Foxy konuşuyor şu anda. Freddy de konuşuyor.
Foxy gitmeye hazırlanıyor. Dikkatli olalım. 4'ü inşallah geçerim çünkü video çekmemiştim ben. 4'ü geçmek için bayağı bir uğraştım. 3'te de 3. gecede de çok fazla bir şey olmadı. O kadar zor değildi ama 4 en zor bence. Elektrik bayağı bir hızlı gidiyor. Saniyeyle yaşıyor resmen. Eğer YouTube'dan video ayarlarken ayarlardan birkaç x daha yaklaştırırsınız, yani hızlandırırsınız, çok hızlı gittiğini fark edeceksinizdir. Merhaba gülüm. Ne yapıyorsun orada sen? Çok güzel bir sürpriz yaptın bana Bonnie. Şu pervaneyi bir kapatabilir misiniz? Beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Elektrik israfı hem. Foxy gitmiş. Şu anda 52 elektriğiniz ve saatin 3 olması lazım. Geceyi geçebilmemiz için ve şu an biz kaybedebiliriz muhtemelen. Tam gece 3 şu anda iyiyiz o zaman, öyle bir şey demeyeyim. Yarı yarıya kullanmalıyız elektriği. Freddy son gecelerde hani elektrik bitince saat hep ben 5'te yandım. Hiç affetmiyor Freddy. Foxy zaten çok hızlı. 33 elektriğimiz, 33 ne saat daha 3. Al 32 oldu şimdi de. Merhaba. Abi ne oluyor? Eyvah. Arkadaşlar eğer şu anda ben kameraya bakarsam kamerayı kapattıktan sonra Bonnie beni yakalayacak. O yüzden kameraya bakmamam lazım.
Ve Freddy de beni yakalayabilir demek oluyor bu da. Bonnie şu anda oraya pustu, bizi yakalayabilir demektir bu da. Kameraya düğmeleri çünkü konuşamadım. Düğmeler çalışmıyor. Foxy kardeşim, ne yapabilirim ben? Şu Zeki Bonnie. Ay sesi kıstım. Zeki Bonnie düğümleri bozdu. En azından öbür düğmeler bozulsaydı kazanma ihtimalim vardı bir olanaktan dolayı. Tamam ama biz tabii ki de bıkmayacağız. Yeniden devam ediyoruz. Dördüncü gece. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bekleyeceğim. 98 oldu. Onun şu anda 100 olması lazım. Pervaneyi artık neden çalıştırıyorlarsa. Benim odam serin zaten, çalıştırmaya gerek yok ki. Abi hemen hareket ediyorlar ya. Foxy'ye bakın. Ben bu geceye geçemeyecek gibiyim. Freddy sus, konuşma sen. Sana konuşmak yasak. Chica hemen gelmiş zaten. Çok kullanıyorum elektriği. Az kullanmam lazım. Tamam, kamerayı çok bakmamaya çalışacağım. Foxy, ne istiyorsun benden? Geç hadi geç. Rahatladın mı? Kapıyı tekmeleyince elin ne geçiyor kardeşim senin?
Bak hemen hazırlanıyor bir daha. Akıllanmayacak bu Foxy. Hadi 2 olsun saat. Enerjimiz 70'teyken 2 olursa iyi olur. İyi ki kameraya bakmayacağım dedim ama neyse. Şu anda Foxy harekette. Diğerleri hiçbir şey yapmıyor yani. Sussana sus. Eyvah, Freddy geldi. Bu Freddy var ya, enerji çalma ustası. Enerjiyi bitirmekte çok iyi bu Freddy. Kapıyı kapatmazsınız. Aa, bir daha bu çıktı. It is me çıkıyor. Chica geldi. Açabiliriz demektir bu da. İnsan da burayı bir temizler yani. Bu kadar pis olmamalı. Burası örümcek ağlarıyla dolu her yer. Hadi 3 olsun. Hatta 6 olsun hemen. Foxy gitmiş. Gel Foxy'cim gel. Nereye geliyorsun gel. Ya Freddy bir git ya, bir git. Bir salın beni. Çok bakıyorum. Bakmamam lazım. Tamam ya. Yok.
Foxy gitmeye hazırlanıyor. Bonnie gelmedi ama hiç. Değil mi? Gelmedi diye hatırlıyorum. Daha demin Kelly gelmişti. Öf ya. Freddy neden gitmiyorsun? Enerji israfısın sen. Enerji israfı. Enerjimiz 15. Bu hiç iyi değil. 14 oldu bile. Gel Foxy'cim gel. Ne oldu ya? Tamam, kaybettim. Kesin kaybettim. Bir sakınca yok bunda. Freddy yakalayacak. Arkadaşlar sesinizi kısabilirsiniz. Ses bombasına yağmur olmak istemiyorsunuz eğer. Bakmayacağım sana. Bakmayacağım Freddy. Sana bakmadığım için beni yakalamazsın değil mi? Yakalarmış, bunu öğrendim. Tamam arkadaşlar, bir kez daha oynayacağım. Eğer kaybedersem bunu da bir ara veririm. Sonra bir tane daha çekerim bununla ilgili video. Kazanmaya çalışacağım. Ama gece 4 çok zor. Bunun 6'sını merak ediyorum. Var mı acaba? Gece 6. 5 var da gece 6 var mı bilmiyorum.
99 enerjimiz. Saat şu anda 4 olsa ve enerjimiz hala 98 olsa ne güzel olur değil mi? 90 olunca bakacağım arkadaşlar. Hatta 95 olunca bakayım. Bakıyoruz. Tamam. 90 olunca bakacağım. Fox'tan korkuyorum sadece. Ben en iyisi şimdi bakayım çünkü Foxy gitmiştir. Evet dedim. Gitmiştir diye. Foxy'yi bu kadar iyi tanıyorum işte. Hiç kimseden iz yok, hayret. Freddy'ye bir bakalım. Tam Freddy burada. Şu anda enerjimizi harika kullanıyoruz. 80 olması, şu anda 80 enerjimiz. 70 olması lazımdı. 70'e kadar umarım 2 olur yani. Nereye geldin abi sen? Kamerada yoktun. Çok komik. Gül oradan gül.
Bu Bonnie'ye iyi bir ceza vermemiz lazım. Bizim akıllanmayacak bu. <laughs> Olmuyor. Sesi kıstım ya. Ha, sonunda gitti. Ceza vereceğimizi öğrenince akıllandı herhalde bu Bonnie. Elektriğimiz 58 ve şu anda iyiye gitmiyor bu. 60 olsa en azından daha iyi. Öf, Foxy çok gıcıksın. FNAF 1 en kolayıymış. Yani bu en kolayı ama ben zorlandığıma göre bir sen eksiktin abi. Hoş geldin. Bir sen eksiktin. Sen de geldin, tam oldu. Enerjimizin 50 olması lazım şu anda. Resimler çok dikkatimi çekti. Çocukların yaptığı resimlere bakıyorum. My day yazıyor. Benim günüm yazıyor. My two yazıyor. Bir de onu bilmiyorum ama. Yazının devamı görünmüyor yani, öyle diyeyim size. Merhaba.
Freddy ne zaman gideceksin? Aha, Freddy gitmiş. Boşuna tutuyorum ben kapıyı. İşte Freddy bu yüzden enerji israfı. Bonnie'cim gitti mi? Gitmemiş. Bana bakıyor aylak aylak. Cidden burası çok fazla pis. Çöpler var, kağıtlar, içecek kutusu, örümcek ağları. Foxy çok gıcıksın. Ne oldu ya? Ne ara bitti? Yazık bana. Ağlayacağım artık. İyi Freddy ya, rahatladın herhalde. Rahatlamışsındır. <laughs> Tamam, yakaladı bitsin artık. Zaten bir mucize olup saatin 6 olmasını beklemiyorum. Bir de saat 6 oluyormuş. Fazla sessiz oldu ama. O şans bende. Nerede arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. O şans bir kere olur bende. İkincisi yok bunun. Ama çok yordunuz. Beni gerçekten çok yoruyorsunuz siz. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.